Metin Türker'in çok kıymetli ailesi, Sayın Ticaret Odası Başkanım, siyasi partilerimizin başkan ve yöneticileri, sivil toplum kuruluşlarımızın başkan ve yöneticileri, basınımızın güzide temsilcileri ve temsil etmekten onur duyduğum çelik işçisi. Bugün Genel Başkanımız rahmetli Metin Türker'in 26. ölüm yıl dönümü için toplanmış bulunuyoruz. Metin Türker ismini Türkiye Sendikal Hareketi'ne altın harflerle yazdırmış iyi bir sendikacı, büyük bir mücadele insanıydı. Fabrikanın kapatılma kararına karşı fabrikayı kapattırırsam beni hattane meydanında astırın diyen bir kahramandı. Bacaların tütmesi uğruna verilen mücadelenin 8 Kasım eylemlerinin önderi, çelik işçisinin efsane ve unutulmaz genel başkanıydı. Bizler bugünün çalışanları olarak onun yüce ruhunun karşısında saygıyla eğiliyoruz. Onu şad ediyoruz. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Bu duygu ve düşüncelerle ben konuşmalarını yapmak üzere sözümü Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mustafa Kılıç'a bırakıyorum.
Metin Türker Genel Başkanımızın vefatının anma törenine hepiniz hoş geldiniz. Vefatının 26. yıl dönümünde kendisini rahmet, minnet, şükran ve dualarla yad ediyoruz. Kendisi Genel Başkanımız, efsanevi liderimiz Metin Türker abimiz sadece bir sendika lideri değildi. Metin Türker demek mücadele, mücadele demekti. Metin Türker demek Kardemir, Karabük sendikamız demekti. Metin Türker demek inandığı uğurda sonuna kadar mücadele edip halkı birleştiren kişi demekti. Mücadelesiyle her zaman bizlere örnek olan, bu uğurda şehrimizi Karabük yapan, Karabük ili yapan rahmetli Metin Türker abimizi saygıyla yad ediyoruz. Onun ilkeleri, onun çizdiği doğrultuda kendimizi ilkelerine sahip çıkarak en başarılı bir şekilde sendikamızı Karabük'te ve ülkemizde en yüce değerlere ulaştırmaya, emekçilerimize ulaşmaya gayret ediyoruz. Onun çizdiği doğrultuda her zaman, her yerde onun ilkelerine sahip çıkıyoruz. Bu vesileyle tekrar kendisini rahmet, minnet ve dualarla yad ediyorum. Ailesine, Karabük'ümüze, tüm emekçi kardeşlerimize başsağlığı diliyorum. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير وإنما أنا نذير مبين. الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bi bereketi tilavetil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim, veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin. İlahi ya Rabbel alemin. Lütfu kereminde okumuş olduğumuz kelamullah'ın dergâh-ı izzetinde kabullerin en güzeliyle kabul, makbul ve muteber eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve sevabı iki cihan serveri Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz ve temiz ruhu tayyibelerine hediye ve ikram eyledik. Kendisini bizlerden haberdar, hoşnut ve razı eyle ya Rabbi. Efendimizin âlinin, ashabının ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi.